Şimdi makinemiz VINLEX bin beş yüz otuz zikzak makinesi. Makinemizin şöyle yağlama kısmını gösterelim. Şimdi e, şöyle bir kutuyla makinenin yanında yağ gelir. Bunu e, bu karterin içerisine e, doldurursunuz. Bunu ara sıra kontrol edersiniz. Yani burada high, low diye e, seviyeleri var. Bunu şöyle ortasına kadar gelebilir. Bu da yeterli olur bu seviyede. Şimdi makinenin pompası vardır. Buradan e, kendi kendini yağlar. Fakat bunu siz elinizle yağdanlıkla ya da böyle iğne enjektörleri var. Onlarla yağlamanız gereken kısmı var. Çağnoz. Yani şuradan mesela şöyle biz şimdi şöyle tornavidanın ya da herhangi bir şeyin ucuyla şöyle alacağız. Şöyle şuraya bir damla iki damla bırakmanız yeterli. Bu çağnoz bir süre sonra yani buna kendiliğinden yağ gitmeyeceği için bir süre sonra ses yapmaya başlar ve daha sağlıklı olması için bunu elinizle yağlamanız gerekir. Onun dışında yağlamanız gereken bir yeri yok. Makine dediğimiz gibi kendi kendini yağlar. Şimdi ipliklere nasıl takıldığını göstereceğiz. Çardaktan şöyle aldık burada. Şurada üç tane delik var. Bunlardan en az iki tanesine takıyoruz. Şunlara takıyoruz. Daha sonra pulların arasından şöyle üstünden alıp şu delikten bu tansiyon standart makinalarda neyse o. Yani aşağı yukarı hepsinde aynıdır. Birbirine benzer. Sonra şu pulların arasından yukarıya yaya takıyoruz. Yaya taktıktan sonra şu parçaya, daha sonra şuna ve buna, bu horoz diyoruz biz bu parçaya. Buna da böyle e, sağdan sola doğru takıp şuna takıyoruz. Buna takıyoruz. Şu deliğe ve iğneye takıyoruz. İplik takılışı bu şekilde. Masurayı gösterelim mekiği. Şöyle buraya bıraktık. Bunun e, takılış şekli saat yönünün e, tersinde olacak. Yani saat yönü böyle dönüyor. Bu şöyle hani tam tersine dönüyormuş gibi yuvaya yerleştiriyoruz. Şuradan alıyoruz bu aradan. Bir de şurada bir yerimiz var. Buradan da aldıktan sonra şöyle ipi şöyle elimizin üstüne doğru bırakıp e, mekiği yerinden çıkartırken şu tırnağı böyle elimizle açıp çekiyoruz. Takarken bunu açmıyoruz. Bir tık sesi gelecek. Mekik yerine oturdu demek oluyor bu. Şöyle bir ses. Ee, şu anda makinemiz hazır. Masura sarmayı gösterelim. Masura sarmada da şimdi şurada e, bunun tansiyonu var. Şu aradan ikisinden takıyoruz. Şöyle pulların arasından yedek masuramızı koyuyoruz şuraya. Şöyle birkaç tur buna doluyoruz. Ondan sonra şöyle kopartıyoruz. Bu da bunun mandalı. Bunu bastırıyoruz. Makine çalışırken masuramız sarılacak. Onun dışında e, makinenin hız ayarı e, elektronik kafadan motorlu makine olduğu için hız ayarını yapabiliyoruz. P tuşuyla P'ye birinci parametreye giriyoruz. Burada başka parametreler de var servisle alakalı. Siz bunları kurcalamanıza gerek yok. Birinci parametrede hızımızın ayarı var. Daha sonra P'ye, yani P'ye bir kez basıyoruz. Parametre bire giriyor. Onun içine girmek için S'ye basıyoruz. E, bin sekiz yüz devir. Biz bunu bin sekiz yüz devirde uygun görüyoruz. E, yani iki bin devre kadar çıkabiliyor.
E, işin durumuna göre, yani kalın işlerde e, düşük devirle çalıştırmak faydalı olur. Maksimum bin sekiz yüz devirde kullanılacak. E, ayarladıktan sonra hızımızı S'ye basıyoruz, çıkıyoruz. Bu şekilde kaydoluyor. Makinenin e, bir zikzak genişliği var, bir de adım ayarı e, yeri var. Şimdi adım ayarını değiştirmek için eğer küçültmek istiyorsak şu kola şöyle aşağı doğru bastırıyoruz. Daha sonra şuna basıp böyle numaraları küçültüyoruz. Bu şekilde adım ayarımız küçülmüş oluyor. Daha sonra büyütmek istiyorsak bunu şöyle getiriyoruz, çıkartıyoruz. Şu anda maksimum adım ayarı beş. Daha küçük yapmak istiyorsak bu kola basmamızın sebebi bu düğme rahat dönsün diye. Şöyle, bu da üç milim adım ayarı mesela. Burada beş. Eğer zikzağını daraltmak istiyorsak bir tornavida yardımıyla şu e, vidayı gevşetiyoruz. Bunu şöyle yukarıya doğru alıp daha sonra e, bu kolu şöyle çeviriyoruz. Bu kolun şu uç kısmı e, buradaki numaralardan hangisine gelirse e, o kadar dar zikzak yapar. Sıfıra kadar aldığımız zaman da düz dikiş yapar bu makine. E, daha sonra mesela şimdi şöyle yapalım. Tornavidayı aldık. Bunu gevşettik. Şöyle, şöyle yukarıya kadar aldık. Zikzağımızı sıfırladık. Bununla da şöyle bunu sıkıştırıyoruz. Hani kısa dikişlerde falan bunu oynatmamıza gerek yok. Yani bu böyle şey yapabilir, çalışabilir. Burada, burada, istediğiniz yerde. Ama uzun vadede mesela hani bir ölçümüzü tutturduk, dikmek istiyoruz. Şöyle ikisini getiriyoruz, sıkıştırıyoruz. Bu şekilde ölçümüz de kaymamış oluyor. Ee, şimdi bir çalıştırmasını gösterelim. İpimizi taktık, masuramızı taktık. Yedek masuramız sarıyor.
Düz dikiş almak için
Ee, düz dikişi göstermiştik. Şöyle bunu böyle gevşetiyoruz yukarıya. Şunu şöyle sıfır aldığımız zaman tam sıfır çizgisinde olması lazım. Sıfır alıyoruz. Şu anda düz dikiş. Mesela onu da gösterelim. Şimdi dikişimize başlayalım. Şuradan. Makineyle ileri geri yapmak istiyorsak eğer, şu anda tam düz olmadı, sıfırlayamadık. Şöyle tam sıfıra alalım. Şu anda sıfırda. Makineyle mesela çalışmaya başladık. Bir dakika. Şöyle. Ha. Evet. Tam düz dikiş pozisyonu bu. Dediğim gibi tam sıfırın üzerinde olacak. Bunu ayarladıktan sonra şunu şöyle sıkıştırıyoruz. Şu anda düz dikişte. İleri geri dikiş sağlamlaştırmak için şu kola basıyoruz şöyle. Ayağa kaldırıyoruz.
Evet, bu şekilde başladık. İpimizi kopartalım. Şimdi e, bu arada makineyi şöyle pedala bir kez basıp yarısında bıraktığım zaman tam geriye basmadan iğne aşağıda durur. Ayağa kaldırıp işi kaydırmadan çevirebilirim dikişim işi, yani diktiğim malzemeyi. Pedalı tam geri bastığım zaman iğne pozisyonlu olduğu için yukarıya kalkar iğne. En yukarıda durur. Şimdi direkt zikzak almak istiyorum mesela. Şu makine şunu e, en alta çektiğim zaman makinemiz şu anda zikzak yapacak. Şöyle başlıyorum. Evet. Hızımı maksimumda e, sabitledim bin sekiz yüz ama yani e, ayağımı ne kadar basarsam o kadar hızlı götürüyor makineyi. Sonuna kadar basma, basmadığım için şu anda yavaş gidiyor. İyice dikişi, hani diktiğim malzemeyi kontrol altına alınca sonuna kadar basacağım ve makine son hızla gidecek. Şimdi yapacağım onu. Evet. Bu arada bir şey daha, makineyi çalıştırırken şurada yukarıya yağ verir. Bunu da ara sıra hani kontrol edin. Burada yani yağ yukarıya gelmezse makine yağlamasını yapmıyor demektir. O şekilde e, çalıştırmayın makineyi. Bu şekilde. Evet. Dikişin sonunda yine bu ileri geriyi kullanıp şu anda diktiğimiz malzeme bu.